AK Parti kulislerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimi kaybedebileceği tartışması sürerken eski AK Partili vekilden dikkat çeken bir açıklama geldi. Gökçen Özdoğan Enç, "Allah bize Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim kaybettiğini göstermesin" ifadelerini kullandı. Cumhuriyet'in haberine göre, son dönemlerde çıkan anket sonuçlarıyla birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimleri kaybedeceği yönünde yorumlar yapılıyor. Bununla birlikte AK Parti içerisinde de çeşitli tartışmalar ortaya çıktı. Tam da bu tartışmalar sürerken AK Parti eski milletvekili Gökçen Özdoğan Enç'in Twitter hesabından yaptığı paylaşım dikkat çekti. AK Partili ENÇ, "Allah bize Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim kaybettiğini göstermesin. Çok kıymetli bir yol arkadaşımın cümlesi bu. Sonuna kadar katılıyorum" açıklamasında bulundu. Öte yandan Enç'in paylaşımının sonuna ise AK Parti Antalya Milletvekili ve MKYK üyesi Mustafa Köse'yi etiketlediği görüldü. Enç'in, AK Parti MKYK üyesi Köse'yi işaret etmesi, AK Parti kulislerinde, Erdoğan seçimi kaybedebilir mi, tartışmasının sürdüğü yorumlarına neden oldu.